Ben bu kafayı niye yaktım? Sistem error veriyor. Annemden böyle doğmamıştım. Oku oku nereye kadar? O yüzden <laughs> çok okumak sağlığa zararlıdır. Eğer herbokoloji ana bilim dalı uzmanı olmak istiyorsanız ya da onursal üyesi başkanı olmak istiyorsanız <laughs> çok okumayın. Çünkü devre yanıyor. Devreler yanıyor bir süre sonra. Haksız mıyım Doğa? Lütfen haksızsam yaz yani. Şimdi sevgili Ebru'nun <clears throat> çok sevdiği şiiri bulmaya çalışıyorum. Ay yemin ederim ansiklopedi gibi şiir kitabı basmışım. <laughs> Bir kitapta 134 tane şiir olur mu ayol? 20 tane 30 tane yaz, bunu 5 ayrı kitaba böl. En azından havasını atarım şöyle. Basılmış 5 kitabım var ya da 10 kitabım var derim. Şu bir kitap 5 kitaba bedel ayol. Buradan da havasını atayım da bunu da paylaşırım. O da burada not olarak düşsün. <laughs> Evet. Herbokoloji anabilim dalı uzmanı ya da onursuz üye. Onursuz üyesi diyorum. <laughs> Yaradan söyle diyor. Ben bir şey yapmıyorum. Vallahi bak. Ciddi söylüyorum. Yaradan söyletiyor bak. Ben sadece kelimeye başlıyorum. Arkasında onursal üye diyeceğime onursuz üye dedim işte. Herbokoloji anabilim dalının olsa olsa onursuz üyesi olur. Onurlu onur üyesi olmaz ki. <laughs> Ay Tanrım. Evet, hemen arıyorum ve şiirimi bulacağım şimdi inşallah. Hah buldum, harikayım. Nihayet bulabildim. <laughs> Kendime itiraf ediyorum. Nihayet bulabildim. Şiirimi bulabildiğim için harikayım, düşünsenize. Bunu bulmak da bir güç çünkü 330 tane şiir arasından. İyi ki kitap yapmışım, şey bilgisayarda olsa onu da bulamayacağım. Ay bir tane daha var tabii, dur. Demin birkaç tane söyledim de.